Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'nün dört bine yakın modülü ile kursiyerlerimizin eğitim seviyesi, yaş ve cinsiyet farkı gözetilmeksizin ücretsiz olarak hizmet verilmektedir. Adapazarı Halk Eğitimi Merkezi, yılda ortalama üç yüz uzman öğretmeni ile iki yüz farklı alanda bin dört yüz kurs açarak yaklaşık otuz bin kursiyerine hizmet vermektedir. Kurumumuz, açık ortaokulda ve açık lisede yıllık toplamda on bin açık öğretim öğrencisine hizmet vererek Adapazarı ilçesinin eğitim kalitesine büyük katkı sağlamaktadır. Ayrıca üniversiteye hazırlık için destekleme ve yetiştirme kurslarımıza katılan öğrencilerimizden her yıl dörtte üçün üzerinde öğrencimizin çeşitli üniversitelere kazanmalarına ve yerleşmelerine de büyük katkı sağladık. Adapazarı Halk Eğitimi Merkezi, kursiyerlerine yaşadıkları yere en yakın kurumlarda ve merkez binamızda deri işlemeciliği, iğne oyası yapımı, çini işlemeciliği, tokat tahta baskı, el nakışı, çocuk, kadın, erkek giyimi, okul öncesi çocuk gelişimi ve eğitimi, bilgisayar işletmenliği, ofis programları, bilgisayar destekli muhasebe, reklam ve tasarım, çocuklar için müzik etkinlikleri, müzik atölyesi, A bir, A iki, B bir seviyelerinde İngilizce, İspanyolca, Rusça dil eğitimi, Arapça dil eğitimi, işaret dili eğitimi, çeşitli yörelerde Türk halk oyunları, çeşitli alanlarda spor kursları ve talepler doğrultusunda diğer mesleki ve genel alanlarda kurslar açarak hizmet vermektedir.